Merhaba arkadaşlar. Yine bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? Birinci öncülde f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara ve kuralı x kare artı 12'ymiş. İkinci öncülde tam sayılardan tam sayılara olan fx eşittir x artı 5 fonksiyonu verilmiş. Üçüncü öncülde doğal sayılardan doğal sayılara fx eşittir x artı 4 fonksiyonu verilmiş ve bize fonksiyonlarından hangileri birebir ve örten fonksiyondur diye sorulmuş. Burada öncelikle birebir ve örten fonksiyon neydi onu hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi birebir neydi? Şöyle yapalım. Yine şemayla gösterelim. A'dan B'ye bir f fonksiyonu olsun. Birebir eşleşme şu demek arkadaşlar. Diyelim ki burada bu tanım kümesi, bu değer kümesiydi. Tanım kümesi her elemanın farklı görüntüleri olacak demek. Yani her eleman değer kümesi de farklı bir elemanla eşleşecek. Mesela diyelim ki bu buna gitti, bu da buna, bu da buna gitti. Burada hemen şunu da söyleyelim. Bu birebir eşleşme oluyor ve burada dikkat ederseniz değer kümesinde boşta eleman kaldı. Eğer değer kümesinde boşta eleman kalıyorsa ki şu 3 elemanın da oluşturduğu kümeye bu arada hatırlarsanız görüntü kümesi diyorduk. Görüntü kümesi de FA ile gösteriliyor. Görüntü kümesi diyelim. Yani şunu diyebiliriz. Değer kümesinde eğer boşta eleman kalıyorsa bu fonksiyon içine fonksiyon oluyor. Yani bir diğer deyişle görüntü kümesi değer kümesinin eşit değilse içinedir. Ama şu şekilde de olacak tabii. Onu da hemen söyleyelim. A'dan B'ye bir f. Bu sefer eleman sayıları aynı olsun. Yine birebir eşleşme yapalım ve değer kümesinde boşta eleman kalmasın. Bu da ne demek oluyor? Demek ki görüntü kümesi yani FA eğer değer kümesine eşitse burada ne demiştik? Yazmayı unutmuşum. İçine fonksiyon bu şekilde olunca da örten oluyor. Bizden soru hem birebir hem örten olmasını istiyor. Ben size burada ekstra içine fonksiyonu da hatırlatmış oldum. Şimdi birebir ve örten olmasını istiyor. Bir de kuralları vermiş. Bunda şunu da hatırlatayım size. O da iyi olur. Mesela grafik üzerinde bunu nasıl yapıyoruz? Mesela şöyle düşünün. Şöyle bir parabol eğrisi verelim fonksiyon olarak. Ama buna f diyelim. Reelden de reel olmuş olsun. Şimdi bir fonksiyonun birebir veya örten olduğunu veya içine olduğunu nasıl anlarız? Şimdi bu değer kümesiyle alakalı olduğu için değer kümesinin elemanı da y eksenine yazıldığı için bizim y eksenine dik, x eksenine paralel doğrular çizeceğim. Eğer bu çizdiğim doğrulardan, bu arada buradaki fonksiyonun değer kümesi dikkat edin reel sayılar. Bakın boşta kalan doğrular oluyor. Demek ki bu fonksiyon içine olmuş oluyor. Bir de bu doğrular grafiği iki farklı noktada kestiği için demek ki farklı iki x değeri aynı değere gidiyor demektir. O zaman demek ki birebir değildir. Birebir eşleşme yok. Bir de şöyle bir örnek verelim. Mesela birebir ve örten olacak şekilde. Diyelim ki şöyle sürekli artan bir fonksiyonumuz olsun. Buraya f, buna da g diyelim. Yine g fonksiyonu reelden reel olsun. Şimdi yine yatay doğrular çizeceğim ve bu yatay doğrularda göreceğiz ki boşta eleman kalmayacak. Yani muhakkak grafiği kesecekler. Demek ki o zaman bu sefer g fonksiyonu örten olmuş oldu. Ve her bir doğru grafiği tek bir noktada kestiği için demek ki her bir x'in farklı bir y görüntüsü var. O zaman da birebir eşleşmiş oldu. Demek ki birebir ve örten oldu. Biz buna yatay doğru test diyoruz arkadaşlar. Grafikler üzerinde fonksiyonların örtenliğini, içini veya birebirliğini anlamak için kullandığımız bir yol.
Şimdi sorumuza bakacak olursak bize reelden reele tanımlı bir kural vermiş. X kare artı 12. Eğer burada verilen fonksiyonun kuralının grafiğini biliyorsanız ki bu ikinci dereceden bir fonksiyon, grafiği parabol belirtecek. Yani aslında şu f fonksiyonuna benziyor. Şöyle bir grafiği var. Minimum 12'yi gördüğü, kolları da yukarı doğru olduğu için. Yatay doğru testi uygulayacak olursam arkadaşlar burada göreceksiniz ki değer kümesi dikkat edin reel sayılar, yani y ekseni üzerinde boşta kalacak. Demek ki içine oluyor. Bir kere örten değil. Zaten birebir de değil. İki farklı noktada da kesmiş oluyor. O zaman birinci öncül olmayacaktır. İkinci öncüle dikkat edin. Tam sayılardan tam sayılara diyor. Şuraya 1 diyelim. İkinci öncüle bakacak olursak bu da tam sayılardan tam sayılar arkadaşlar. Yani tanım kümemiz de tam sayılar, değer kümemiz de. Burada birinci dereceden bir fonksiyon var. Yani doğrusal bir grafik var. Ama orada dikkat etmemiz gereken şu. Vereceğimiz her tam sayıyı x değerini 5 fazlasına götürecek. Size grafiksel olarak göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir grafik olacaktır. Mesela 0 için 5'e gidecektir. 1 için 6'ya gidecektir. Her seferinde şu noktadan geçecek. Ama grafik birleşmeyecek çünkü tam sayılar arasında 0 ile 1 arasında herhangi bir sayı olmadığı için şu şekilde bakın 2 için de 7'ye gidecek. Şu şekilde bir nokta olacak. Biraz bu noktaları birleştiremeyeceğim ama şöyle devam edecek. Eksi 1 verirseniz 4'e gidecek. Böyle sonsuz tane nokta çıkacak. Hani görsel olarak çiziyorum. Ve sonuçta şuna dikkat ediyorum. Y ekseni tam sayılar. Bence burada dikkat ederseniz hiç atlamadan gidiyor ve y eksenindeki tüm tam sayılarla eşleşiyor. Demek ki fonksiyonum örten. Peki birebir mi? Evet. Her bir x içinde dikkat ederseniz farklı bir y'ye gidiyor. Yani birebir eşleşme var. O zaman arkadaşlar ikinci öncül bu durumu sağlar. Üçüncü öncüle bakalım. Orada da doğal sayılardan doğal sayılar olan fx eşittir x artı 4 fonksiyonu var. Onun da şöyle bir grafiği olur. Aslında yandakine biraz benzeyecek ama 0 için mesela 4'e gidecek. 1 için 5'e gidecek. Ve bu şekilde artarak devam edecek arkadaşlar. Burada şuna dikkat edelim. Eşleşme birebir oluyor. Çünkü her doğal sayı farklı bir doğal sayı gidiyor. Ama dikkat ederseniz şurada değer kümesi y ekseni olduğu için şuradaki 4'ten küçük doğal sayılar, yani şu kümede boşta kalıyor. O zaman örten değil içine olmuş oluyor. Ama bizde birebir ve örten diyordu. O zaman bu öncül de sağlamayacak. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar yalnız 2 olacak. Yani B seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.